İlk defa bir yemek videosunda aç kalıyorum. Birazdan gidip tavuk döner yiyeceğim. Öyle görünüyor. Balık almak çok zor. Almak için korona olma ihtimalimi göze almam lazım. Bakar mısın? Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Neredeyiz? Diyarbakır'ın tam ortasında Sur'da Dağkapı Meydanı'ndayız. Bugün çok farklı bir video çekeceğiz. Diyarbakır Sur Belediyesi ile Trabzon Of Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Hamsi Şöleni'ne geldik. Bugün sizlere hem hamsi hem de horonu göstermeye çalışacağız. Arkanıza yaslanın, farklı bir video başlıyor. Hadi o zaman gelin.
Hadi kale Kemal'a alkış gelsin. Diyarbakır Belediye. Vay maşallah. Diyarbakır güzel bağlar, Halil Paşa mahallesinde, Lorke oynar güzel kızlar, Lorke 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 lorke. Çıktım yola, Siverek'te verdim bana, Ali Paşa mahallesinde, Lorke oynar güzel kızlar, Lorke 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 lorke, lorke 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 lorke.
Evet sevgili dostlar, ilk defa bir videoda az yemek yiyeceğim. Yemek de yiyebilsem kendimi şanslı hissedeceğim. Çünkü inanılmaz bir kalabalık var. İlk defa Diyarbakır'a hamsi şöleni var. İnanılmaz bir yoğunluk var burada. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama biraz böyle sizin için orayı göstermeye çalışacağım. Biraz böyle aşırı şekilde bir yoğunluk var. Ya ilk defa görünüyor veyahut da insanlar baya bir ilgili. Yani bilmiyorum yiyebilir miyiz ama durum bu şekilde.
Aynen abi. Doğru değilse.
<laughs> Şu an bu elde görünen ekmekler. Dur bir dakika, birisi geliyor. Dur bir bakalım bunda bir şey var mı? Dur. Bir gelsin, bir gelsin. Vay maşallah, vay maşallah. Afiyet olsun.
Eyvallah ya.
Afiyet olsun.
İlk önce boş ekmeği alıyorsun.
Şimdi önce boş ekmeği doldur.
He, sırayla dolduruyorsun.
Allah Allah, öyle mi acaba?
Öyle bir
Bilmiyorum valla, şu anda inanılmaz bir takım var. Böyle olsa herkes aç kalacak gibi görünüyor.
Burada kıyamet var.
Valla burada bir kıyamet var. Önce ekmeği boş alıyorlar, sonra orada dolduruyorlar. Ama inanılmaz bir izdiham var yani ya. Geçiyorsunuz.
He, doldurmaya geçiyoruz ama bir türlü böyle olmaz işte, ne bileyim düzensiz, biz daha vazgeçtik.
Ama yani böyle olmaz ki. Başkan bir göstersene. Bir gösterebilir misin ekmeği? Bak bu şekilde. Alanlar alabiliyor ama almayanlar bir tane alma imkanı var mı?
Alamayanlar orada yağın içine giriyor.
Tadına bakma imkanı var mı? Bir tane.
Tabii.
Şöyle şöyle.
Belki yemez bir tane bize tatalım bak.
Tadı güzeldir.
Yani elimizde ne yapalım?
<laughs> Yani eğer alabilirsek yemek kısmımızda tadı güzel ama baksana bir ya, izdiham gibi ya. İnanılmaz bir yoğunluk var şu anda burada. Ve yanılmasam tek bir tek veriyor. Yani şu anda sadece burası tek veriyor.
Yani ekmeği sen getir, balığı biz ver.
Alamayız. Yalnız bir eleştiri yapmak istiyorum. Heyecanlı bir şekilde gelmiştim. Ama kötü bir şey var burada. Nasıl? Ne diyorlar? Organizasyon çok kötü. Bakar mısın yani? Bu şekilde olmaması lazımdı. İlk defa bir yemek videosunda aç kalıyorum. Birazdan gidip tavuk döner yiyeceğim. Öyle görünüyor. Balık almak çok zor. Almak için korona olma ihtimalimi göze almam lazım. Bakar mısın? Ama bak ne? Kimin suçu biliyorsun? Organizasyonun suçu. Bu şekilde olmaması lazımdı ya.
Organizasyon suçu. Baksana bir ekmeğe muhtaçlar ya.
Yani böyle ekmeği boş veriyorlar. Ondan sonra oradan da ekmeğin içinde dolduruyor ama yani çok kötü ha.
Aynen.
Sadece bir tek yer veriyor. Ondan dolayı oluyor yani ya.
Aynen.
İstanbul'da farklı illerde yapıldığı zaman daha güzeldi. Bu çok kötü olmuş bence. Ben bunu beğenmedim. Aç da kaldık yani. Yani böyle olmaması lazımdı ama çok kötü bir organizasyon. Yani bu videoyu ben gerçekten çekerken de üzülerek çekiyorum. Yani bu tablo olmaması lazım. Yani kimse maske, mesafe, koronayı hiç dikkate almıyor. Üzüldüm açıkçası. Neyse hayırlısı olsun.
Ellere yağmur olur, parmaktan.
Yaşa! Ben anlatamadım ya, sen anlamayız. Ellere yağmur oldum, bana damlamayız. İstanbul'dan da gelmiş olsam da benim nüfus Çaykara, eskiden de Ofluyduk. Yani Of'u temsilen geldik buraya. Salim Başkanım da geldi. Çok teşekkürler. Ne dedik biliyor musunuz arkada? Dedik ya bu Diyarbakır'da bizi ne güzel karşıladılar. Ne güzel ağırladılar. Şimdi bunun iadesini Of'ta yapacağız. Nasıl kalkacağız bu işin altından dedim. Bu karşılığı nasıl vereceğiz size ama yürek yüreği duyarsa Allah bir kolaylığını verecek. İnşallah biz de sizi Of'ta en güzelinden ağırlayacağız. Öyle zannediyorum ki bu memlekette Karadenizlileri sevmeyen yoktur. Biz biraz sinirliyiz. Biraz çabuk sinirleniriz. Ama yüreğimiz temizdir, bunu bilirsiniz. Bugün siz de eğer bu bizim hamsiden yediyseniz bu saatten sonra sinirlerinize hakim olun. Bizim hastalıktan size de geçmiş olabilir. Bu hamsiden olur bu iş. Biz de sürekli hamsi yemekten dolayı biraz agresif olabiliriz, sinirli olabiliriz ama bizi de Allah böyle yarattı. Ne yapalım? Biz de geldik sizin ciğerinizden yedik bugün. 10 puan üzerinden 10 verdik. Üstüne de bir de künefe yedik. Ya Allah aşkına şu halkımın kardeşliğine her çıkan burada kardeşlik mesajı veriyor ya. Ben de diyorum ki ya buna gerek yok ki zaten. Siz hiç evinizde kendi kardeşinize biz şöyle kardeşiz, böyle kardeşiz dediniz mi? Zaten kendi kardeşim. Bunu da söylemeye gerek yok yani. Vesselam. Kardeşliğimiz tartışma kaldırılmaz bir şekilde, tartışmasız bir şekilde bugün tescillenmiştir. Allah'ın izniyle gidip gelmesi kaldı bunun.
Evet sevgili dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. İlk defa bir yemek videosunda bir şenlikte aç kaldım. İnanılmaz bir izdiham var. Kötü bir organizasyon vardı. Hamsinin tadına bir tane de olsa bakabildim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınızda varsa yorumlarınızı mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelebilmesi için kanalımıza abone olmadan kesinlikle çıkmıyorsunuz. Yemek neredeyse biz oradayız. Kendinize iyi bakın. Diyarbakır'da herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.